İş kazası nedir? İş kazasından kaynaklı tazminat davasında zaman aşımı var mıdır? İş kazası sonucunda talep edilebilecek zararlar nelerdir? Tüm bu soruların cevaplarını bulabileceğiniz İş Kazasından Kaynaklı Tazminat Davası adlı içeriğimizle sizlerle birlikteyiz. Merhaba, ben Avukat Gizem Kemer. Bugün sizlerle birlikte iş kazasından kaynaklı tazminat davasına ilişkin önemli hususları ele alacağız. Öncelikle iş kazası sayılan hallere değinmek gerekirse, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nun 13. maddesine göre iş kazası sayılan haller ilk olarak işçinin işverene ait iş yerinde bulunduğu sırada uğradığı her türlü bedensel veya ruhsal zararlar, bir işverene bağlı olarak çalışan işçinin görevli olarak iş yeri dışında başka bir yere gönderilmesi nedeniyle asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda maruz kaldığı fiiller, işveren tarafından yürütülmekte olan iş nedeniyle işçi kendi adına ve hesabına bağımsız çalışıyorsa yürütmekte olduğu iş nedeniyle gerçekleşen her türlü olay, emziren kadın işçinin iş mevzuatı gereğince çocuğuna süt vermek için ayrılan zamanlarda maruz kaldığı kazalar ve son olarak işçinin işverence sağlanan bir taşıtla işin yapıldığı yere gidiş gelişi sırasında meydana gelen her türlü kaza iş kazası sayılmaktadır. Peki iş kazası sonucunda talep edilebilecek zararlar nelerdir? Türk Borçlar Kanunu'nun 53. ve devamı maddeleri uyarınca geçirdiği yaralanmalı iş kazası neticesinde ruhen veya bedenen zarar gören işçiye veya yakınlarına bu zararını gidermesi adına maddi ve manevi tazminat davası açma hakkı tanınmıştır. 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun 54. maddesi uyarınca işçinin iş kazası neticesinde bedensel zarara uğraması halinde tedavi giderleri ve tedavi boyunca yapılan her türlü masraflar, bedensel zararın kalıcı olması halinde çalışılmadığı sürelere ilişkin kazanç kaybı, bir diğer adıyla geçici iş göremezlik tazminatı, iş kazası sebebiyle oluşan bedensel zararların sürekli olmasından dolayı işçinin çalışma gücünü kısmen veya tamamen kaybetmesi sebebiyle kazanç kaybı yani sürekli iş göremezlik tazminatı ve son olarak ekonomik geleceğinden doğan kayıplar maddi tazminat davası yolu ile talep edilebileceği düzenlenmiştir.
Öte yandan iş kazası sonucunda ölüm meydana gelmişse, ölünün yakınları Türk Borçlar Kanunu'nun 53. maddesi uyarınca cenaze giderlerini, ölünün desteğinden yoksun kalmış olan kişilerin bu destekten yoksun kalmış olmaları sebebiyle uğradıkları kayıpları, iş kazası sonucu yaralanan işçinin kazadan sonra hemen vefat etmemişse, aradan geçen sürede harcanan tedavi masrafları ile çalışma gücünün azalması ya da yitirilmesinden doğan kayıplar istenebilecektir. İş kazası nedeniyle manevi tazminatın konusu ise bedensel bütünlüğü zedelenen ya da iş kazası sonucunda ölen işçi veya işçinin yakınlarının manevi zararlarının mümkün mertebe giderilmesinden ibarettir. Manevi tazminat talebine ilişkin hükmedilecek olan para, işçi veya yakınları nezdinde manevi huzur doğurmayı gerçekleştirecek özgün bir nitelik taşımalıdır. Dolayısıyla manevi tazminata hükmedilirken belirli bir mal varlığı değerinde meydana gelen zararın karşılanmasından ziyade yaşanılan olay sonucunda deneyimlenen acı, elem ve kederin bir nebze olsun ortadan kaldırılması veya hafifletilmesi arzulanmaktadır. Bu yönüyle manevi tazminat miktarının sınırı, manevi tazminat ile karşılanmak istenen bu amaca uygun olarak belirlenmelidir. Buna ek olarak söz konusu tazminatın zenginleşme aracı olarak kullanılamayacağı hususu da dikkatlerden kaçmamalıdır. Hakim, manevi tazminat talebine istinaden takdir yetkisini kullanırken somut olayın meydana geliş şekli, olay tarihi, tarafların kusur durumu, iş yerinde alınmış veya alınmamış olan işçi sağlığı güvenliği önlemleri, ülkenin ekonomik koşulları ve tarafların sosyal ve ekonomik durumları gibi birçok farklı unsurdan faydalanabilir. Dolayısıyla tüm bu hususlara ilişkin beyanların ve delillerin yargılama usulüne uygun bir şekilde ileri sürülmesi faydalı olacaktır. Peki iş kazasından kaynaklı tazminat davasında zaman aşımı hak düşürücü süre var mıdır? İş kazası nedeniyle maddi ve manevi tazminat taleplerinde zaman aşımı kavramı Türk Borçlar Kanunumuzun 146. maddesinde kanunda aksine bir hüküm bulunmadıkça her alacak 10 yıllık zaman aşımına tabidir şeklinde düzenlenmiştir. Buna göre iş kazasından kaynaklı tazminat davasında zaman aşımının başlangıç tarihi olarak failin ve zararın öğrenildiği tarihin esas alınması önem arz etmektedir. Burada işçinin zararı öğrenmesinden kasıt, zararın varlığı, niteliği ve esaslı unsurları hakkında bir dava açmak ve davanın gerekçelerini göstermeye elverişli bütün hal ve şartları öğrenmiş olması anlamına geldiğini de belirtmek isteriz. Bu yönüyle iş hukuku davalarına ilişkin hukuki süreçte hak kaybına uğramamak için liyakatine ve sadakatine güvendiğiniz bir hukukçuya danışarak destek almanızı öneririz.